Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Yazdım satırlar paralar koydum bende satırdan. Denedim herşeyi tek kaldı bana müzik lan. Sensizliği denedim olmadı geberdim. Boş lirikler geliyor belki de size bunlar. Yaşantımı anlatıyorum dinleme beni nolur. Ünlü olmasam da olur sikimde bile değil. Yanımda olmadıktan sonra nolur o paralar. Denedim herşeyi tek kaldı bana müzik lan. Faça attım yetmedi hap attım öldürmedi. Kağıtlarda yetmedi çarşaflar hiç bitmedi. Her krizde öldüğümü zannettim gibi geldi. Xanaxlar da yetmedi lyricalar sikti beynimi. Bu sözler bir bağımlının lafları. Lafların altında boğulmak nedir anlar mısın? Hayatımı sikenlerin canını da alacağım. Kendi intikamıma kanlarını akıtacağım. Yetiyor herşey, geçiyor herşey. Ölüyorum her gün, deniyorum bir şeyler. Yakıyorum her gün, ölüyorum her gün. Bitiyor herşey, sikiyom her gün. Yaktım sigara yaptım hit olacak şarkılarda. Paralar koydum ortaya kahpelere inatla. Kokainman günlerim Malcolm X gibiydi. Şu anda temizim Allah'a şükür ki. Ben flex yapamam bebeğim ben ceza değilim. Ya da sadece melanko yapamam ben sago değilim. Milyonluk hit yapamam ben blok değilim. Ben kendimim ve böyle en iyisiyim. Karışık rap yaparım dinlersen dinlersin. Spotify benlik değil YouTube benim evim. İlla ki bir gün milyonlar dinleneceğim. Ve o gün bütün kahpelerin yüzüne güleceğim.
そうだ。僕がキラだ。